No 1 ya da gerçek adıyla Can Bozok, Türk müzisyen ve rapçidir. 19 Mayıs 1988 tarihinde Denizli'de dünyaya gelen Can Bozok çok küçük yaşta babasını kaybetti ve babası ile arası pek iyi olmasa da birçok şarkısında babasına olan özlemini dile getirmektedir. Eğitim hayatı çetrefilli geçen No 1, annesi bir öğretmen olmasına rağmen üst üste 5 defa okuldan atılması nedeniyle eğitim hayatını yarıda bıraktı. Daha sonra çeşitli işlerde çalışan No 1 müziğe başlamadan önce bir matbaa fabrikasında çalışmaktaydı. Bilgisayarda şans eseri bulduğu FL Studio programıyla müziğe ilk adımı attı. 2004 yılında çaldığı mikrofonla albüm yapan No 1 ilk albümüne Çalıntı Mikrofon adını verdi. Bu şekilde uzun yıllar yapacağı müzik kariyerine başlamış oldu. Bir Tupac Shakur hayranı olan No 1 rap müziğe 2004 yılında çıkardığı Çalıntı Mikrofon adlı albümle giriş yaptı. 2017 yılında da çıkardığı Siyah Bayrak albümündeki Heja ile beraber söylediği Dünya Gülbana ve Melek Mosso ile beraber söylediği Hiç Işık Yok şarkılarıyla büyük bir hayran kitlesi elde etti. 2019 yılında da rap'i bıraktığını açıklayan No 1, 2020 yılında Canavar albümüyle geri dönüş yaptı. 2021 yılında da Kronik albümüyle müziğe devam etti. 2022 yılında grubun bir takım rapçilerle oluşturduğu Tirat albümüne Rockstar teklisiyle eşlik etti.